Herkeslere merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Damla Karakolcu. İstanbul Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik ve aynı zamanda yönetim bilişim sistemleri 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün harika bir enerjim var. Bu enerjiyi hiç boşa harcamayıp hemen video çekmek istedim. Konumuz Google DSC'de lider olmak. Şimdi size hızlıca kendi liderlik tecrübemden bahsedeceğim. Nasıl başladığımdan bahsedeceğim. Daha sonrasında da beraber bir başvuru formu nasıl doldurulur ona birazcık bakalım. Biraz tüyo dolu olsun bu video. Şunu da baştan söyleyeyim. Eğer siz de okulunuzdaki Google DSC'de lider olmak istiyorsanız başvurular açıldı ve 1 Haziran'a kadar da devam ediyor. Benim sürecim nasıl başladığından hemen başlamak istiyorum. Biliyorsunuz birazcık hikaye anlatmayı seviyorum. Geçen sene Mart ayıydı ve ilk kapanmalara denk gelmiştik. Ve Koronaton Türkiye'de bir yarışma vardı. Burada da biz Blockchain Kulübü ile beraber bir takım oluşturup yarışmaya katıldık. Daha sonra ben de Google DSC'leri aslında yakından seyrediyordum. Oradaki blockchain ekibiyle beraber Google DSC İstanbul Üniversitesi'nin lideri neden bizim aramızdan birisi olmasın diye düşündük ve burada küçük bir ekip oluşturarak yolculuğumuza başladık. Google DSC İstanbul Üniversitesi'nin ilk lideri Ali'ydi. Ben de onun genel sekreteri olarak görevime başlamıştım. Bütün başvuru sürecinde de genel sekreter olarak yanındaydım. Daha sonra ikinci dönem Ali'nin hayatındaki yoğunluklardan dolayı Google DSC İstanbul Üniversitesi'nin lideri olarak ben devam ettim. DSC'de liderlik seçimleri Google DSC'nin kendisi tarafından seçiliyor. Lider adayları bir başvuru yapıyor ve bu başvurunun sonucunda da bir mülakata giriyorsunuz başvurunuz olumlu değerlendirilirse. Daha sonra buradan Google DSC lideri olup olmayacağınız belli oluyor. Biz bu başvuru sürecinde, mülakat sürecinde olumlu bir şekilde devam ettirmiştik. Daha sonrasında Ali bana devrederken de yine aynı şekilde benim de mülakata girmem gerekti. Ben de buradan başarılı bir şekilde çıktıktan sonra artık lider olarak yoluma devam edebildim. Lider olduktan sonra ekibinizi kendiniz oluşturuyorsunuz. Biz bunun için bir başvuru formu oluşturduk. Burada belli başlı sorular sorduk ve ekibimizi oradaki sorulardan aldığımız yanıtlara göre oluşturduk. Liderlik işi oldu, ekip oluştu. Bundan sonra Google DSC serüveninde peki bizi ne bekliyor? Bizim Google DSC'ler olarak Türkiye'de şu an yaklaşık 60 tane Google DSC kulübü var. Bu kulüpler kendi etkinliklerini istedikleri gibi çıkartabiliyorlar. Genelde Google teknolojilerinin ön planda olmasına önem versek de yine kendi kişisel gelişim alanımızda da etkinlikler düzenleyebiliyoruz. Google DSC tarafında da aylık veya 2 aylık periyotlarla bize bir konsept belirleniyor. Dilersek bu konsepte de uyumlu bir şekilde etkinlik çıkartabiliyoruz. Bunda bir zorunluluk yok ama tabii ki de o konsepte uyduğunuz zaman oradaki diğer kulüplerle beraber aynı konsepte etkinlikler çıkarttığınız zaman çok daha tatlı oluyor. Peki etkinliklerimizi nerede yapıyoruz? Google'dan bir destek alıyor muyuz? Google DSC bize StreamYard'dan bir premium üyelik sağlıyor.
İstersek buradan etkinliklerimizi düzenleyebiliyoruz. Zoom'u kullanmak isterseniz bir destekleri yok. Ama İstanbul Üniversitesi Google DSC olarak biz blockchain tarafından desteğimizi alarak Blockchain Education Network Zoom hesabını kullanıyoruz. Onun haricinde dönem ilk açıldığı zaman İstanbul Üniversitesi bir kulüp tanıtımı düzenlemişti ve biz de burada Google DSC olarak yerimizi almıştık. Bu tanıtım standlarında kullanılacak roll-up da Google DSC tarafından karşılanmıştı. Onun haricinde kulüp olarak yine diğer kulüpler gibi sponsorluk sistemiyle ilerleyebiliyoruz. Bunun için bizim bir web sitemiz var ve bu web sitesinde de sponsorlar diye bir kısım var. Burada belirterek yolumuza devam edebiliyoruz. Dönem başındaki konseptimiz Android'ti ve biz de kulüp olarak Android hakkında bir etkinlik düzenledik. Bunun sonucunda liderimize bir tişört yollamışlar. O da verdiğim emeklerden dolayı teşekkür etmek için bana göndermişti. Tişörtü de göstereyim. Zaten önceki videolardan bir tanesine de giymiştim. Yine göstermek istedim. Geçtiğimiz ayda da bir Flutter etkinliği düzenledik. Etkinliğimiz 3 gün sürdü. Bu etkinliğin 3 gününe de katılan arkadaşlarımıza enerjileri yerine gelsin diye Red Bull yolladık. Core Team'e de hediye olarak şöyle bir kolye <laughs> Red Bull yollamışlar. Video çekeceğim diye içmemek için kendimi zor tuttum. Artık içebileceğim için çok mutluyum. <laughs> Hemen açacağım. İçinde de bir tane kart var çünkü o kartı da size göstermek istiyorum. Evde çalışma arkadaşım lazım notuyla göndermişler. Çok teşekkür ederim. Lider olarak tabii ki de ekibimize karşı bir sorumluluğumuz varken aynı zamanda Google DSC Türkiye tarafında da bir sorumluluğumuz var. Ve bu yüzden biz de her etkinlikten sonra etkinliğimizin raporunu mutlaka sisteme ekliyoruz. Etkinliğimize kaç kişi geldi, etkinliğimizi nerede yaptık, çıktıları neler oldu gibi konuları da rapor halinde sunuyoruz her etkinlikten sonra. Sertifika için ben Certifier'ı kullanıyorum. Çok beğendiğim bir girişimler. O yüzden onların öğrenci kısmından yararlanıyorum. Öğrenci kulüpleri için özel bir kısımları var ve burada ücretsiz bir şekilde 500 taneye kadar sertifika yollayabiliyorsunuz. Şimdi başvuruya geçmeden önce yeni başlayacak arkadaşlarımız için de birkaç tane tüyo vereyim. Biz nasıl bir sistem izliyoruz ondan bahsedeyim. Bizim 3 tane ana core team grubumuz var. Bunlardan bir tanesi yazılım ve teknik ekibi, diğeri etkinlik ve organizasyon ekibi, bir diğeri ise sosyal medya ekibi. Bu ekiplerin her birinde birer tane de tasarımcı arkadaşımız bulunuyor. Hangi ekibin etkinliği ise o ekibin tasarımcısı afişlerini oluşturuyor. Sosyal medya ekibimiz de sosyal medyalarda paylaşılmasını, başvuru formunun oluşturulmasını ve içerik üretim kısmına bakıyorlar. Dönem boyunca oluşturduğumuz içeriklerle de bizi takip eden arkadaşlarımıza eğlenceli bilgiler vermeye çalışıyoruz. Diğer Google DSC'ler biraz daha teknik üniversiteler tarafında olduğu için veya mühendisler tarafından yönetildiği için tabii ki de aramızda küçük farklılıklar oluşuyor. Bizim temel amacımız aslında teknolojiye uzak gibi görülen meslek gruplarını ele alarak aslında teknolojiye yakınlıklarını Farkına vardırabilmek, öğrenciler arasında teknoloji merakını oluşturabilmek. Etkinlik katılım formlarında sorduğumuz bölüm ve okul kısımlarından zaten ne kadar farklı insanları toplayabildiğimizi görüyoruz ve mutlu oluyoruz. Bir sonraki dönemin liderliğinde referans yöntemiyle devam ettiriyoruz. Google DSC başkanlarına bir tane referans kodu geliyor ve bu kodu başvuru formunda kullanarak referans olduğu belirtiliyor o kişilerin. Ben de referans kodumu bu sene yazılım ekibi liderimizle paylaşacağım. Şimdi hızlıca başvuru formuna geçmek istiyorum ama başvuru formuna geçmeden önce birkaç tane de ufak tüyo vermek istiyorum. Evet, başvuru formlarımızı Google Türkiye değerlendiriyor ama yine de İngilizce doldurmamız ve video çekerken de İngilizce bir video çekmemiz tercih ediliyor. Diğer Google DSC'lerle de iletişimimiz 2 haftada bir yaptığımız toplantılarla devam ediyor. Google DSC Türkiye'den Merve İşler bu toplantıyı organize ediyor. Bu toplantıda sorularımızı yanıtlıyor, neler yaptığımızdan bahsediyoruz, bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Bu toplantılarda diğer ülkelerinde Google DSC başkanları bizlerle beraber oluyor. Bu yüzden toplantının bir kısmında İngilizce, bir kısmında Türkçe olarak devam ediyoruz. Bazı toplantılarımızda ya baştan sona İngilizce oluyor ya da baştan sona Türkçe oluyor. Bu dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Ama İngilizcenizin iyi olmadığını düşünüyorsanız Merve İşler'le tabii ki de Türkçe bir şekilde iletişim kurabilirsiniz ve konuşabilirsiniz. Şimdi formu doldurma kısmına geçebiliriz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Google'a giriyoruz ve buraya hemen DSC Lead yazıyoruz. Burası bizim web sitemiz. Buradan hemen başvura basıp başvuracağız. Burada hemen tekrarlamak istiyorum. Türkiye'nin başvuru süresi 1 Haziran'a kadar. O zamana kadar başvurabilirsiniz. Burada bir video var ve hemen başvur diyerek sistemimize giriş yapalım. Bir sözleşme var tabii ki de. Bunu dolduralım. Ben Google DSC'nin mailiyle girdiğim için şu an isim bu şekilde gözüküyor. Elif Damla olarak değiştireyim. Üniversite seçimimizi yapıyoruz. Ben yine İstanbul Üniversitesi olarak yapayım. Burada bizim sosyal medya hesaplarımızı istiyor. Buradaki linkler sizi tanımaları için çok önemli. Ben şimdilik burayı doldurmadan geçebiliyorsam öyle yapacağım. Hızlıca sorulara gelmek istiyorum çünkü. Şimdi ilk sorumuz üniversitenizde bir Google DSC'yi yürütmek için motivasyonumuzu soruyorlar. Burada sizin aslında yapmanız gereken şey Doğruları söylemek. <laughs> Sizin motivasyonunuz neyse ona odaklanın ve birilerine bir şey öğretmek aslında Google DSC'nin en önemli motivasyon kaynaklarından bir tanesi. Kendinizi ve çevrenizi geliştirmek sizin bir motivasyon kaynağınız olabilir. Bu da Google DSC için aslında önemli bir kısım. Tabii ki de bu konuda çok farklı motivasyon kaynaklarınız da olabilir. Önemli olan doğruyu söylemek çünkü bu soruları Merve İşler mülakatta da benzer bir şekilde soruyor. İkinci soruda da proje veya takım liderliği deneyimlerinizi soruyor. Burada daha öncesinde yaptığınız veya hala hazırda yaptığınız liderlikleri söyleyebilirsiniz. Ben mülakattayken başka bir kulüpte de yine yönetim kurulundaydım. Bu görevi yaparken zaten Google DSC'de çalışıyordum. O yüzden halihazırda başka bir yerde de görev alıyor olmam benim mülakatımı olumsuz bir şekilde etkilemediğini düşünüyorum. Bu dengeyi kurabileceğinizi karşı tarafa gösterirseniz zaten bir sorun oluşacağını da düşünmüyorum. Bu takımların ve projelerin başarılarından da bahsedebilirsiniz. Bu da güzel olur. Üçüncü soruda da hangi teknolojinin en çok ilgimizi çektiğini ve bunun sebebini soruyorlar ve bununla alakalı bir deneyimimiz oldu mu diye soruyorlar. Bu soruda ben şanslıydım çünkü benim en çok ilgimi çeken teknoloji yapay zeka iken yine Google'ın bir yarışması olan Machine Learning Days Hackathon'unda birincilik ödülü almıştım. O yüzden bu soru benim için çok güzel ve tatlı bir şekilde pozitif yönde ilerlemişti. Siz de burada merak ettiğiniz, en çok ilgilendiğiniz teknolojiden bahsedebilirsiniz. Eğer bir projeniz yoksa da bu konuyla alakalı yaptığınız, kendi başınıza yaptığınız küçük çalışmalardan da bahsedebilirsiniz. Son soruda da Google DSC için gerçekten doğru bir aday olduğunuzu onlara göstermenizi istiyorlar. 90 saniyelik bir video çekmeniz gerekiyor burada. Bu videoyu başına da söylediğim gibi isterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce çekebilirsiniz ama İngilizce çekmeniz sizin için çok daha iyi olur. Burada biraz daha lider adayı olan sizin hakkınızda bilgiler almak istiyorlar. Burada kendinizden bahsedin. Ne yapmayı seviyorsanız ondan bahsedin. Nelere ilgilisiniz ondan bahsedin. Mesela sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle alakalı hiçbir projeniz var mı? Bir hedefiniz var mı? Bunlardan bahsedebilirsiniz. Bu tarz şeylerden bahsedebilirsiniz. Biraz daha siz odaklı bir şekilde konuşabilirsiniz burada rahat bir şekilde. Beşinci adımda da eğer Google DSC'de lider seçilirseniz diye bir yıllık taahhütler var. Bunları imzalıyorsunuz ve başvurunuz tamamlanmış oluyor.
Google DSC'de lider olmak konulu videomdan size aktaracaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz veya LinkedIn'den bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Musmutlu bir hafta geçirin. Haftaya görüşmek üzere.